Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün atakslarımızın ikinci günü. Saat dokuz civarı. Bu sabah işten çıktım. Gece vardiyasındaydım. İşte tavuklarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar. Tünekte olanlar da var. Sabah kümese geldim. Bir çekim yapayım dedim. Bu şekilde. Kümesimizin geneli bu durumda. Bugün ikinci günümüz. İşlerinde yavaş hareket ediyorum çünkü korkuyorlar. Çabuk korkuyorlar hayvanlarımız. Çabuk ürküyorlar. Ürkekler biraz. Kümesimize biraz alışmışlar gibi. Bayağı bir alışma gösteriyorlar bu şekilde. Yani bu sulukların üzerine çok tünüyorlar. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Şu şekilde gördüğünüz gibi. Keyifleri yerinde. Yemlerini yiyorlar, sularını içiyorlar. Bu şekilde. Yukarı suluklarımızdan şu şekilde su geliyor arkadaşlar. Şöyle bakarsak sularımız akıyor.
Kümesimize ısı yapması için ufa taktık arkadaşlar. Ee, bir süre ufa ile ısıtacağız kümesimizin içini. Bu şekilde. Zaten sabah güneşi ilk kümesimize vuruyor. Bu şekilde. Ee, bu nipel suluğumuzun bir iki tanesini kırmışlar. Şu şekilde. Mesela burada var. Şurada yok. Olsun, sıkıntı değil. Elimizde var. Fazladan göndermişler. üç beş tane. Onları takacağım şimdi. Tekrardan yerine. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.